Merhaba kardeşim.
Merhaba, hoş gördük.
Hoş geldin. Seni tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Azat, yirmi yaşındayım.
Azat.
Diyarbakırlıyım.
Damak tadın nasıl?
İyidir ya, mideme düşkün bir çocuğumdur.
Güzel lezzeti bulduğun zaman kaçırmazsın herhalde, değil mi?
Kaçırmam, tabii kaçırmam.
Sana kaçırmayacağım bir lezzet verelim. Şimdi fındık ezmesi mi dene- denemek istiyorsun, badem ezmesi mi? Tercih yapacaksın.
Fındık ezmesi deneyeyim.
Fındık ezmesi denetelim. Şuradan. Daha önce fındık ezmesi yedin mi?
Evet, yedim bir iki kere.
Bunu tatmadan önce o yediklerinle ilgili bir düşünceni söyle.
Ya severim tabii, kahvaltıda falan sürekli tüketirim.
Onlar nasıl? Seviyor musun fındık ezmesini? Yani e, onlara şey yaptığın zaman mesela en sevdiğin e, ne? Bir puanlama yaptığın zaman bu fındık ezmesidir dediğim zaman ne dersin onun hakkında? Çok iyi der misin?
Yani şu an bunu denemedim hani ikisinin arasında bir...
Yok, bununla kıyaslayamıyorum. Bunu tattıktan sonra kıyas yapacaksın.
Ha, anladım.
Şimdiye kadar yediklerini nasıl e, tercih ediyorsun? Nasıl yorumluyorsun?
Yani güzel, beğeniyorum, zevkle yiyorum yani.
Beğeniyorsun. Şimdi buradan bir kaşık al.
Şöyle müsaadenizle. Yok lan, cidden güzel ha. Çok güzel harbiden.
Şimdi daha önce yediklerimle kıyas yap.
Gerçekten çok güzel ya.
Nasıl bir fark var? Nasıl tarif edersin bunu?
Valla şu an tarif edemem aslında da. Yani diğerlerine göre kıyaslanılmayacak şekilde güzel yani.
Bambaşka bir şey değil mi?
Gerçekten öyle, evet.
Bunu ayrı bir yere koyarsın. Bunu sık sık tüketir misin?
Koyarım gerçekten gerçekten sık sık tüketirim aynen.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Afiyet şeker olsun.
Rica ederim. Elinize kolunuza sağlık.
Sağ ol.
İyi günler.